Sözcü gazetesi. Dün burada Profesör Doktor Mustafa Ergen vardı. Sonra beni o kadar çok aradınız ki, o kadar çok insanlar mesaj yazdılar ki. Mesela Ahmet Hançerlioğlu hocam Ankara'dan yazdı mesela. Dedi ki işte zaman zaman ufuk açıcı böyle sohbetlere ihtiyacımız var. Bunu daha sık yapar mısın dedi Ahmet Hançerlioğlu hocam. Bunun gibi başkaları da aradılar efendim. Burada yapay zekadan bahsedildi. Özellikle ben siyasetteki yapay zekanın kullanımı veya biz de mağdur olduk. Hatta şöyle bir örnek verdim ya, Aydın Doğan var, Fatih Portakal var, ben varım maalesef. Bizim sesimizi taklit etmişler, yapay zeka vasıtasıyla üretmişler ve görüntümüzün üzerine adeta biz konuşmuş gibi konuşma yüklemişler ve güya biz Aydın Bey'le birlikte yatırımcı tavsiyesinde bulunuyormuşuz. Ne anlarsam ben o işlerden. Ama bunu yememek lazım, buna kanmamak lazım değil mi? Bu ve benzeri içerikli konuları hocamıza sorduk. O da dedi ki yapay zeka konusunda düzenlemelere ihtiyaç var. Dünyada Türkiye dışında yapay zeka konusunda kanun düzenlemeyen neredeyse hiç ülke kalmamış.
Milli güvenliğe tehdit. Zaten bunun için artık bütün ülkeler bir ayağa kalkmış durumda. Hatta yapay zekayı üreten şirketler Amerika devletinden istekte bulundu. Ya bizi regüle edin diye.
Düzenleyin.
Bizi düzenleyin. Avrupa Birliği zaten bu işin
Hocam bizde daha mecliste yasa yok.
evet maalesef içinde yapay zeka kelimesi geçmeyen birkaç meclisten bir tanesiyiz. Yapay zeka eylem planımız yok. Yani olan eylem planında yani aşağı yukarı artısı eksisi 50-60 sayfalık içinde yapay zeka tanımları olan bir doküman. Bizim yapay zeka eylem planına ihtiyacımız var. Bu bir hem kalkınma hamlesi hem de güvenlik hamlesi. Neden kalkınma hamlesi? Eğer biz verilerimizi doğru bir şekilde toplayabilirsek ve bunları doğru bir şekilde işleyebilirsek hayatımızı daha kolaylaştırabiliriz. Ekonomimizi daha hızlandırabiliriz. Buradan çıkan teknolojileri de dünyaya yayabiliriz. Aksini yapmadığımız zaman da tamamen saldırılara açık bir hale geliyoruz. İşte veri de bir petrol gibi düşünmek lazım. Bu verileri petrol gibi biriktirmemiz lazım, işaretlememiz lazım. Onun için de ülkemizde bir yapay zeka ajansının kurulması gerekiyor.
Yok mu?
Yok. Yapay zeka ajansı çok önemli. Bütün kamu kurumlarını, özel sektörü yatay kesen, onlara regüle edebilen ve verilerini gerektiğinde alabilen bir ajans olması lazım. Çoğu ülkede bu bakanlık seviyesine çıkmış durumda. Yapay Zeka Bakanlığı var.
Bu konularda ivedilikle düzenlemelere gitmek ve ilgili yasal çerçeveyi hazırlamak gerekir efendim. Şimdi Suudi Arabistan'la ilgili sorular geliyor. Nesrin Hanım bir soru sormuş. Hayır efendim, ben niyet okuyucusu değilim. Ben Suudi Arabistan'ın modernleşme çabalarını önemsiyorum.
Oraya gidip gelen bir bakan da söylemişti. Ama biraz evvelki izleyenimin sorduğu soruyu da şöyle yanıtlayayım. Ona da yanıt Çetin'den geldi. Çetin arkadaşımdan. Suudi Arabistan Kralı Abdullah bin Abdülaziz Al Suud, Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelecek olmasına rağmen programında Anıtkabir'i ziyaret etme bulunmadı. Hürriyet'e bilgi veren kaynaklar Suudi Kralı'nın ziyaret çerçevesinde Anıtkabir'e gitmeyeceğinin kesin olduğunu söylediler. Yani o günden bugüne aslında bu anlamda değişen bir şey yok. Ve hatta şöyle bir cümle var. Suud devlet yöneticileri program gereği gittikleri ülkenin ulusal kahramanlarının anıtına gitme, saygı duruşta bulunma ve çelenk koyma merasimlerinin olmadığını belirtiyorlar. Yani böyle bir gelenekleri de olmadığını söylüyor. Gönül ister ki gelsinler, benim ülkemin kurucusuna saygıda bulunsunlar. Ama önemli değil. Fakat şu önemli, saygısızlık yapmasınlar hiç kimseye diyelim. Buradan sonra şimdi Ekrem İmamoğlu ve kurmaylarının dikkatine çekmek istediğim bir mesaj. Bakın. Şöyle bir göstermek isterim. İzmirli iş adamı Rıfat Koç'tan gelen bir mesaj. Eminim İmamoğlu ve kurmayları bunu duyunca gerekeni yapacaklardır. Burada çünkü önemli bir husus var. Şöyle bakalım. Sevgili İsmail kardeşim, yaklaşık bir haftadır İstanbul'dayım. Dolaştığım hiçbir yerde Özgür Bey'in resmini göremedim. Her yerde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Kurum'un, Murat Kurum'un afişleri yan yana birlikte. Fakat Özgür Bey ile İmamoğlu'nun yan yana ya da birlikte tek bir afişine rastlamadım. Nedenini Özgür Bey'e sorarsanız çok sevinirim diyor. Çünkü birlik beraberliğin İstanbul'daki resmini görmek seçmenin hakkı değil mi? Sevgiler, saygılar. Son derece önemli. Eminim gözlerden kaçmıştır. Bakın. Demek ki vatandaş dikkat ediyor. O halde CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve İstanbul Belediye Başkanı ve aynı zamanda CHP'nin belediye başkan adayı İmamoğlu'nun birlikte fotoğrafları da olsun diyor Rıfat Bey. Tıpkı Erdoğan'la Kurum'un fotoğraflarını yan yana gördüğümüz gibi. Çok enteresan değil mi? Bunu da eminim İmamoğlu ve kurmayları dikkatle takip ettikleri için gerekeni yapacaklarını düşünüyorum. Şimdi sözcüyü okuyalım. Atatürk'e